Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle buraya geldim şu an. Burada bir tane şey buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kuru kafa gibi bir şey. Burnu ortadaki şurada gördüğünüz gibi. Gözleri de bunlar. İşte bir kuru kafa buldum. Şurada da Illuminati işareti gibi bir şey var bir gözde. Ya da aynen gelince kayboldu nedense. Şimdi şuradan mat kasıp oraya çıkacağım. Heh. Şimdi buradan çıkıyorum. Şöyle nasıl çıksam? Şöyle çıkayım. Hah. O burnun içinde şöyle bir çarpışma mankeni var. Böyle de bir sandık var gördüğünüz gibi. Çarpışma mankeninin cesedi. Allah rahmet eylemiş. Açtık. Mavi SMG çıktı. Gözlerine bakalım, gözünde bir şey var mı eğer mat yeterse. Gözü nerede bunun? Aynen gözü şöyle bir şey arkadaşlar. Böyle buradan kayarsınız yani. İçi yok. Öbür göz. Şuraya çıkayım ben. Heh. Böyle de gözleri işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan kuru kafayı bulabilirsiniz. Bu şekilde. Bekleyin, şunları kırayım ben. Yok, kıramadım. İşte Lekeli Liman'ın tam şu eskiden, bekleyin, İzbandut'un olduğu yerde şuranın tam buralarında, haritanın burasından böyle bakıp görebilirsiniz burada kuru kafayı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.